Yapamadın mı?
Bence uygun olmaz efendim. Sendika ile başımızın derde girme ihtimali mevcut. Hem işten çıkarmanın da bir maliyeti var. Bence zamana yaymalıyız.
Tamam, yapın.
Peki efendim.
Salih, müdür bey seni görmek istiyor.
Salih, üzgünüm ama haberler pek hayırlı değil.
Yani nasıl müdür bey?
Bak Salih, son birkaç ay içinde neredeyse her gün birkaç saat geç gelmişsin işe. Biz senden memnunuz gerçi ama kesin talimat var. İşten çıkarıldın. Üzgünüm Salih, gidebilirsin.
Diğer maddeler tamam. Dördüncü madde benim dediğim gibi değişsin.
Efendim, kızınız Elif Hanım geldiler.
Gelsin gelsin. Hadi bakalım, toplantı bitmiştir.
Baba, yine dünyayı fethediyorsun değil mi?
Babanla dalga geçme. Ne yapayım kızım, bu işler hep böyle. Nereden böyle, hangi rüzgar attı seni?
Bugün erken çıktım dersten. Seni göreyim istedim.
Hayırlı kızım benim.
Akşam yemeği ben yapacağım baba. Zehirlenmeyi göze alıyorsan erken gel.
Oo.
Yemeklerimden yersin.
<laughs> Bayıla bayıla hem de, bayıla bayıla. Hmm.
Abi. Abi ne oldu?
Yok bir şey.
Abi lütfen söyle bana. Tahmin ettiğim şey mi?
Evet.
Aman Allah'ım.
Ama üzülme. Bulacağım çaresini. Yeni bir iş bakacağım hatta. Hatta hemen yarın başlarım bakarsın. Üzülme.
Aman Allah'ım. Benim yüzümden. Hep benim yüzümden oldu.
Yine başlama Canan, olacağı varmış. Bak yarın söz bulacağım bir iş.
Abi çok üzgünüm abi. Çok üzgünüm.
Tamam güzelim, tamam canım. Her şey yoluna girecek, merak etme.
Evet. Her şey yoluna girecek.
Salih gelecek, büyük fare gidecek. Salih gelecek, büyük fare gidecek. Salih gelecek, büyük fare gidecek.
Salih gelecek, büyük fare gidecek. Salih gelecek, büyük fare gidecek. Salih gelecek, büyük fare gidecek.
Ben çıkıyorum, şoföre haber verin.
Git onları bul. Haklarını ver. Kim? Kimsin sen? Git onları bul. Haklarını ver. Borcunu öde. Kimsin sen? Güvenlik! Çocuklar! Çabuk gelin buraya.
Buyurun efendim.
Kontrol edin şunu. Asansörün içinde biri var.
Burada kimse yok efendim.
Giriş çıkışları kontrol edin.
Git onları bul. Haklarını ver. Borcunu öde. Durdur arabayı. Durdur arabayı. Gidelim hadi.
Canan! Canan kendine gel kardeşim. Canan geçecek kardeşim. Canım. Tamam. Tamam canım. Tamam kardeşim. Tamam. Al. Al. Tamam. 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 Bulacağım. Gerekli parayı bulacağım. Mutlaka bulacağım. Canan. Salih gelecek. Büyük fare gidecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.